Herkese selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yine Chou oynuyoruz. Global kasmaya devam ediyoruz. İkinci gün. Evet, ikinci gün. Global kasma yolunda ikinci gün. Sezonun da ikinci günü, pazar günü. Başladığımızda bin iki yüz falandı. Şu an bin yedi yüz ellilere çıktı M M R. Ara sıra ufak tefek kayıplar oluyor. Hele ki sabah iki maç verdim. Çok çok basit maç verdim. iki tane. kırk M M R düştü. yirmi yirmi kırk hatta kırk dört. Onları kazansak şu an muhtemelen eksi artı yazsak bin dokuz yüzlerde falandı. Yani ligimiz de efsane. Mistik yaptığımız zaman çok daha fazla verecek. Hele ki şanlı olunca, zafer olunca falan çok çok daha fazla verecek. Bakalım. Bir tık zorluyor. Altın koridorunda oynuyoruz hasar olarak. Hani lane'de iyi. Lane'de üstünlük kuruyor. Elimde ısındı bu arada kahramana cidden. Güzel çar. Cidden güzel çar. Şöyle bir deneyelim buna. Aa. Saplama açmış. Neyse iyi, yine karşı hasarı vurduk. Siz de videoyu beğeni atar mısınız arkadaşlar? Cidden önemli yani kanalın öne çıkması için. Attığınız beğeniler, abonelikler, hype puanları artık ne yaparsanız yapın. Bana her türlü desteğiniz dokunur yani. Teşekkürler şimdiden. Şöyle bir tane daha vurduk da. Tamam sen kesin onu ya. O bana gelmez herhalde. İyi güzel. Bir base atalım. Elim sıcak sayılır. Yani dünden beri çoğu oynuyorum. Bir yirmi maç falan attım. Yani video çekiyorum. Adam akıllı maç çıkmıyor. Videodan çıkıyorum hani lan takılmasına gireyim diyorum. Hani bir yandan da kasarım diyorum. Pat yirmiye sıfır. Ne bileyim çok sağlam maçlar dönüyor. Bakalım bu da onlardan birisi olur inşallah. Yani lane'de birebir de gerçekten hoşuma gitti kahraman. Yani birebir gerçekten güzel. Onu alamadık. Bunu da vuramadık. Moskova karşı biraz problem ya. Moskova birkaç kere geldi karşıma. Hatta O T P Moskova'lardan falan geldi iki tane. Ama işte biraz zorlayabiliyor Moskova. Şöyle hasarlayıp çıkıyorum geri. dört olunca da direkt teklemeye gidiyorum adamı. Ee, şuradan dört olsam. Şuradan, şuradan şöyle dört yapsam. Ama bir tur daha hasarlamam lazım benim bunu. Şöyle ikinci skill'i dodge'layabilsem. Güzel vurdum. Güzel. Bunu da böyle kestik. Baktım tik geldi dedim hemen karşı hamle yapmamız lazım. Farmı da aldık quit. Farmı da aldık direkt quit. Güzel. Adamın bariyeri varsa da basamadı. mister Baklava. Ha, dünkü maçla bugünkü maçlar arasında çok fark var. Ya Chou'yla bin iki yüz bin üç yüz maçım falan var ama çok çok eskiden oynuyordum yani. Hani daha yakın zamanda ilk defa başladım böyle aktif bir şeyler yapayım demeye. Şöyle bir tane düz vuruş yapayım, farm'a gideyim. Ultim dönünce, skill setlere dönünce tekrardan geleceğim. Şöyle minyon da kuleye girsin.
Abi niye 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 niye? Kuleyi çok tankladım. Minyon öldüm. Abi duvara vurdu. Kule çok bende kaldı ya. Bir tane düz vuruş atayım dedim, o da olmadı. bir bir üç asist aldık buradan. Kill yazmadı bize. Çok da dert değil, yine toplarız kill şeyi. O kadar problem değil. Önemli olan late'deki muhabbet. Ki takım olarak da öndeyiz yani şu an farmda bir K bir buçuk K falan öndeyiz. Tahminimce maçı alırız. Ee, bak şuna şöyle bir... Şuna oynayamaz mıyız ya? Ultisi keşke Fred'e oynasaydı bu. Ben yetişemezdim Moss'a. Ya tilt oldum en sona çıkacağım falan diyormuş şimdi. Var ya bunlar çok tehlikeli insanlar bunlar. Takım beni hak etmiyor takım. Neyse base'ini bozmayalım, gitsin adam. Moss gelecek şimdi, ultimizi bekleyelim. Çiple beraber oyun yapabiliriz bence. dört saniye üç saniye arkada olabilir adam. Şöyle gördüğün gibi. <laughs> Abi bir vuruş ya. Bir vuruş ya. Bütün hasarı ben attım, onda kalıyor. Bariyer olmasa yine keseceğim. Ufak bir saldırı hızı lazım bana. O şeyden sonraki vuruşları yapamıyorum. Tarayacaksın mı beni cidden? Tamam güzel, bunu da aldık. Orayı alıyorlar ya. Moss ultisi falan gelebilir. Ona dikkat etmek lazım. Tamam, avcı darbesine gidelim. Dünkü videoda avcı çıkmıştım ilk. Şimdi yedi deniz çıkıyorum. Hani bu ili de az çok oturttum kafamda. Ve totem yaptım kendime. Bitmeyen savaş çıktığım maçları kazanıyorum genelde. O yüzden bitmeyen savaş alacağım avcı darbesinden sonra. Rakip çok çok tankımsı mı? Yani sayılır. Bir Fred var, bir Tig var. Ama şu ikisinin gerçek hasarı, ne bileyim zırh delmesi de yeter bize diye düşünüyorum. Tamam, aldı onu. Yani bu yüzden korkunç silah çok da gerekli değil erken aşamada bence. Ki öne de geçtik zaten. Çok tanklaşamayacaklar. Her türlü vururuz. Şu iki itemle de vururuz yani. Direkt korkunç almaya gerek yok. Tank eriteceğiz diye. Kuleyi verir mi dedim de vermedi. Ulti atacak. Diğeri de tarar beni, keserler şimdi bak. Bir salın be. Lan bir kill alam la. Ya nereye uçtum ben? Oraya girilmez. Sal burayı sal. O Moss'u keserim ama. Güzel. Hadi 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 hadi. Ona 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 oynar mısınız ona? Ona geldi. Lan bir vuruş. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Öldüm.
La bu ne ya? Oğlum cidden şurada ultini bozdular ettiler. Sen geldin ve beni son anda kestin öldün ya. Helal olsun lan sana. Adam hak etti. Adam tırnaklarıyla kazıdı yani o kili. dört bin dört yüz öndeyiz. Rakip A D C iki altı tank daha çok farm atmış A D C'den. Abi cidden sakat ediyor ya. Lane'de çok güçlü. Hani sadece Ruby banlayın yeter. Karşısına hani Ruby karşısında hiçbir iş yapamıyor. O da hani adama vuracaksın donduruyor. Bir daha vuracaksın ulti atıyor. Dönüyor. Can çalıyor. Saçma salak böyle hareketler yapıyor. Hani Ru-, Ruby banlayın. Hani zaten bir ban hakkınız olacak ya. Gerçi Misty'ye kadar olmuyor. dört, üç, dört, üç ban mı dört ban mı ne oynuyoruz değil mi? Epic'te. Aynen. Yani Misty'ye gelince bir ban hakkınız var zaten banko. O yüzden ne yapın? Banlayın geçin. Ban hakkınızı Ruby'den yana kullanın. Te tavsiyemdir. Aa, ölmeyeyim lan. Vallahi öldüm. Çok kötü öldüm hem de. Çok nasıl tamam atıyorlar? Oğlum yiyorum lan sizi. <laughs> Nasıl tamam atıyorlar? İyi ki öldük. sekiz sıfır on Valentin var. Farm olarak iyiyiz ama böyle ufak tefek önde kalabiliyoruz. Eğer kasmayı düşünürseniz solo kesinlikle olmuyor. Solo, duo, trio kesinlikle o. Hele ki sezon başı hiç olmuyor ya. Takıma Layla geldi. Adam first pick Layla çekti ya. Hani yine oyunu bilenler denk geliyor. Ee, denk geldiği zaman böyle oran atıyorsun. Ne bileyim iki bin üç yüz maç falan atıyorum. İşte toplam A D C maçı yetmiş üç rate falan hani. A D C oynuyorum, A D C main'im, oranım şu falan tarzında atıyor. Adam ha iyi tamam diyor, salıyor. Abi kimisi de var ya. Oğlum nasıl tuttu lan o bize? Kimisi de adamın hiç umurunda değil. Adam ben Layla oynamaya girdim kafasında. Kimisi Layla banlıyor, Mia çekiyor. Hani çok değişik tipler denk geliyor sezon başında. Yani Chou'yla da yani taşıma potansiyeli çok yok ya. O yüzden beş olması lazım. Hani böyle öyle maçlar oynadık ki ve sabah kaybettiğim iki maç yani. Takımda Layla var. Rakipten dört kişi kesmişiz. La Lord'a gir, Lord al. Daha dakika yirmi yirmi iki olmuş yani. Hani Lord alan kazanıyor yani maç. O durumdayız. Adam şu Akdeniz'i kesti. Herhalde dedim ondan sonra Lord'a girecek. Geldi Blue'ya vurdu. Ondan sonra farm atmaya devam etti. Rakip geldi Lord'u aldı. Bizi kesti, bitirdi oyunu. Yenildik. Abi dedim ben böyle bir aptallık görmedim dedim ya. Bu, bu tarz adamlar geliyor ya cidden. Kafayı yemişler. Peynir ekmekle yemişler hakikaten. Çalsaydı var ya sıkıntıydı.
Bir global kasacağız dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ama güzel hard maçlar gel, denk geldi. İşte karşıya Claude falan çekiyorlar. Bir şeyler alıyorlar. Vur, vurup geçiyor çar ya hiç. Affetmiyor yani. Bronz aldırıyorsun hard maçta rakip Claude'a. E, meta diye alıyorlar. Chou ile direkt yatırıyorsun adamları. O, o güzel. Claude'a karşı iş yapıyor. Hadi be. Tamam çıktım. Bu ne yaptı? Ulti bastı. mister Katmer. Katmer heyecan yaptı ya. Ben kule fokus atayım biraz. Ha, bariyer basma. Gerçi asist yaptık gördün mü? Pas attık adama. Nasıl ya? Benim düz vuruşa ölmesi gerekmiyor mu onun? Ki buradan bir kill çıkarttım. İlk maç böylelikle bitti. Bakalım hasar tablosuna falan sıra şeye. M V P altın ne almışız? Gümüş verme ya. Her maç gümüş denk geliyor. Pek fight'a katılamıyoruz diye. E, Chou'yla hep, hep gümüş hep. Ara sıra böyle altın M V P ama iyi altın vermiş. Genel olarak gümüş veriyor çünkü fight'a pek katılamıyorsun yani. Dediğim gibi meta değil kahraman. Bu yüzden dolaşım oynuyorlar. Biz Gold'da oynuyoruz. Go next. Go next. Buradayım. Geliyorum. İkinci maçımıza da başlıyoruz. Gerizekalılarla uğraşmaktan sezonun başında gerçekten artık canım sıkıldı. Adam hakikaten epik. Mystic yüz yıldızı da iki yüz yıldızı da Epic'e atıyor. Epic'i de Epic'e atıyor. Bize de geliyor işte Humor, Whiskey diye iki tane dangalak. Salmıyorlar. Gold Lane Chou mu olur? Gold Lane şey mi olur? Ulan Gold Lane'e alınmayan çar kalmamış. Bunlar Gold Lane Chou mu olur diyor. Bilmiyorlar ki. Bunlar da Layla Mia Hanabi oynanıyor. üç tane A D C'leri var. Her neyse. Salmadılar. Jungle oynuyoruz Chou'yu. Ya bot almadık. Harika. Abi çıldıracağım vallahi. Çok kötüler ya. Vallahi şu sezon artık ne bileyim şey yapsınlar. Bunları ustaya düşürsünler geri. Bunlar da desin ki lan bir daha ben nasıl Epic'e kasacağım ustadan diye oyunu bıraksınlar. Ya artık bir çözüm bulsunlar şuna. Böyle olmuyor. Bu mallarla uğraşılmıyor. Çok kötüler. Aşırı salaklar ya. Vallahi aşırı salaklar. Bıktım artık bunlardan. A D C gösteriyorum. Tamam oranlar iyi. E Chou alacağım diyorum Gold Lane'e. E, A D C yok takımda. Ha, Ruby A D C mi? Dyrroth A D C mi? Arlott A D C mi? He? Niye almıyor bunlar Gold'a? Ha, bilmiyorlar ki işte. Vallahi canımı sıktılar ya. Sabah sabah milleti şey yapmaya çalışıyorsun yani. Milleti ikna etmeye çalışıyorsun anasını satayım salsınlar diye. Salmasını geçtim bir de Chou'ya ikna olsunlar. Yani Gold Lane Chou'ya ikna etmeye çalışıyorsun takımı.
İyi bari bunu kestik, bunu da aldık. Tamam güzel. Kule altı keser miyim bunu? Güzel. Heh, aldım Moskova. Ne oldu ya? A D C'siz oynanmıyor mu oyun? <laughs> Abi çıldıracağım. Ya bir zaman sonra benim oyun bitecek ama ne yapacağız o zaman? O zaman ne yapacağız işte, sıkıntı o. Tamam, bir yere kadar geldik bu şekilde. O bir yer geçtikten sonra ne olacak? Ormanına basalım bari, bir şey yaptırmayalım adama. Güzel. Daha Rabi var karşıda. Rabi gibi bela var karşıda. Onunla uğraşacağız biz. Şu turtle'ı çekelim de. Abi üstün başladık da her şey olabilir. Her şey olabilir. Hani elimizde net garanti bir çar yok yani. Fazla M M R verse bari kill falan alacağız. Oyuna katkımız fazla olacak. Bari öyle bir artı yapsa bize. Bakalım. iki sıfırız. Rakip Blue'ya uçabilir miyiz ya? Bence uçarız. Gelsene şuraya. Kestik onu. Abi şöyle vurdum çıktım. Arkasına zıplayamadım. O yüzden çok da fazla denemedim. Gold'a gideceğim yine, bir Hanabi kesme işleminde bulunacağız mı acaba? Şöyle şuraya geldik. Bir tane buna vuramadık. Tamam, çıktı gibi ölecek. Nerede la o? Hayabusa? He, Yeze kesmiş. Tamam, iyi güzel. Şuradan bir tur pusayım. Şu, şurada pusam bence görmemiştir beni. Bence görmemiştir beni. Burada pusarsam Hanabi'yi bir tur daha keserim. Şöyle bir. Güzel. Tertemiz abi. Hasarın güzelliğine baksana. Tek atıyor direkt çar. Ama öne geçtiği <laughs> zaman, yoksa hiçbir şey yapamıyor. Bir defa bronz aldım. Defalarca gümüş aldım. Sıfıra karşı oynadım. Hard maçlar da oldu ama yani çar. Ya bence iş yapıyor. Şöyle ulti spamlıyorum. Yok, gelmedi. <clears throat> Ormanlara dönelim. Ondan sonra Turtle'a gidelim tekrar. Tekrar bir Turtle yapak. Maç iyi gidiyor şu an. Bak. Maşallah. Nazar değmesin. Alacağız gibi. Bota mı gitsem bir tur? Ölmesin ya Moskova. Ona oynarlar gibi. Şöyle bir tane daha vurdum mu yattın aşağı. Şöyle tık tık. Öl artık. Öl artık. Şükür öldü artık. Blues'unu alalım. Hayabusa oyun oynayamasın.
Şu alttaki pasif doluyor ya. Kuleye bir K falan vuruyor. Şu kırmızı dolduğu zaman çok fazla hasar atıyor. Yani skill attıktan sonra düz vuruş atmaya e, önem gösterin ya. Çok dikkat ediyorum ben ona. Hani gerekirse şöyle dörtte kalıyor. Şöyle kalıyor, düz vurmuyorum. Az yürüyorum. Öyle düz vuruş atıyorum adama. Hani çok önemli yani. Onu fark ettim. Ki zaten çoğu oynayanlar biliyordur bunu, farkındadır. Ha, bilmeyenler için. Benim gibi acemi olanlar için. Ah be, vuramadım. Şöyle şunu çeksem. Smite'ım yok. Tamam, aldım. Keserim bence. Bir tane. Kanka bir vuramadım sana. Bir düz vuruş atıp ondan sonra devam edecektim. Bir tane düz vuruş atacaktım. Şu alttaki pasifle bak. Düz vuruş at. Ondan sonra iki yer değiş. Bir tane daha at. Gördün mü? Bütün pasifleri indiriyorsun adamın kafaya. Direkt yatırıyorsun zaten. Ölmüş olabilir miyim burada? Hayır. Tamam. Orada tutuyorsun da oraya flashsız, flash yok ki bende, ormanım ben. Şöyle bir kill. Kuleden çıkıp tekrar ulti basacaktım da. Yetişemedim ya. Direkt öldüm zaten. Şey, e, ultinin süresi bitti. Kaydı kapatmam gerekti. Tekrardan geldim şimdi. Pek bir şey kaçırdınız mı? Ya, yani çok çok da sayılmaz. Şöyle üst ikiye falan gidelim. Devam. Böyle gelene var ya bir tane vururum ha. Umutsuzluk mu çıksam? Ya da korkunç çıkayım ya. Bak şimdi bak. La oğlum. Çık çık çık, ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Şşş. Çok fazla vuruyoruz şu an. Aşırı fazla vuruyoruz. Ee, Turtle almayacağım. Direkt Lord keseceğim. Şuradan azıcık can toplamam lazım. Bitmeyen savaşı can için de almak çok önemli. Hani ufak tefek can veriyor size. Nerede bu Hayabusa? Gel de indireyim ağzına bir tane. Şöyle. Tamam, onda kalsın, çok da dert değil. Chou jungle yapıyoruz, şuraya bak ya. Vallahi Chou'yla jungle yapıyoruz. Aldık Lord'u. Lord'dan sonra direkt bitirelim maçı zaten. Çok da uzatmaya gerek yok.
Şöyle bir, iki yeterli. Şuradan gelen olur mu? Abi tek atıyoruz. Tek tek. La bir vuruyorum la. iki değil la bir bir. Bir vuruyorum la. İki, ikinciyi vurursam ayıp oluyor yani. Bir tane vur. Güzel çar. Vallahi şu iyi çar. O da nasıl tutuyorsun sen? Şş, sal beni. Ha bize geldi. Bir tane düz vuruş çok iyi. Görünmez oldum. Kuleyi sen al. Tekrardan girdim. Bir düz vuruş da buna. Yine bir tane vuruyorum. Görüyor musun? Tek atıyorum. Tek atıyorum. Bir tane vuruyorum. Gelmedi. Şundan çıkmak lazım. Misil bastı. Smite'ı vurayım sana. Az hareket hızı kazanayım. Güzel. Maçı da burada kapattık. Tertemiz. Tertemiz mis gibi iki maç. Üçüncüye atar mıyız? Gerek yok. Yayın dışı, şey yayın dışı yok, video dışı. Seri seri kasmaya devam. Global olduk dediğim zaman da gelecek. Yarın mı? Sonraki gün mü artık? Ne zamansa bakacağız. on dört sıfır onluk skor çok tertemiz oldu vallahi. Yeni mahalle No bir olmuşuz. bin sekiz yüz olmuş. Artı otuz iki vermiş. Tertemiz maçtı. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Biraz kısa sürmüş olabilir. Allah'a emanet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.